Merhaba arkadaşlar, Azra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Ben bu videomda sizlerle kurdalyeden muska yapımını öğreneceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Organza kurdalye diye satılıyor. Bunu bütün tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Her renkleri mevcuttur. Siz dilediğiniz rengi yazmanıza göre tercih edebilirsiniz. Ben yazmam için fuşya rengini tercih ettim. Şu şekilde göstereyim. Dilerseniz yapımına geçelim. Şu çapraz şekilde kesiyoruz. Şu şekilde. Bakın şöyle arkadaşlar. Şu şekil. Bu üç tepe noktası sürekli aşağı doğru. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Bir tane daha yapmak istiyorum. Daha iyi anlamanız için. Çapraz bir şekilde kesiyorum. Hafif ucunu yakıyorum. Ben böyle daha iyi katlayabiliyorum. Umarım sizin için de iyi olur. Şöyle. Aslında çok pratik. İki eliniz alıştı mı çok çabuk gider. Yeni başlayanlar için detaylı göstermek istiyorum. Daha iyi anlasınlar diye. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Çok pratik, çok güzel ve çok rahat yapılabilir. Ben çok beğendim bunları. Yazmam için yaptım ama siz dilerseniz havluların kenarına da yapabilirsiniz. Bu videomda yazmaya işlemeyeceğim. Kafanız karışsın istemiyorum. Belki sadece muska yapımını öğrenmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Başka bir videoda yazmaya nasıl işleyeceğimi göstereceğim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.